Merhabalar, İncirli Ethica Hastanesi'nden kardiyoloji uzmanı Doktor Özge Çetinarslan ben. Bugün sizlere seslenmek istediğim konu kalp yetersizliği hastalarımızda poliklinik takipleri. Kalp yetmezliği maalesef çok üzücü ve bütün hayatınızı etkileyen bir hastalık. İstediğimiz şu ki kalp yetmezliği hastaları da yetmezlik olmayan hastalarla aynı efor kapasitesinde yaşayabilsin, aynı egzersizleri yapabilsin ve evde kendi işlerini, kendi öz bakımlarını aynı şekilde yerine getirebilsin. Bunun için de düzenli aylık bazen, bazen üç aylık, bazen altı aylık ama altı ayı geçirmeyecek şekilde poliklinik takiplerinize gelmeniz gerekiyor. Çünkü kalp yetmezliğinin kendisi zaten bütün organlarda oksijen eksikliği yapacağı için böbrek yetmezliğiyle en çok gidebiliyor ve bunlar maalesef bizim tedavimizi olumsuz etkiliyor. Aynı şekilde bizim tedavide verdiğimiz yoğun sayısız ilacımız nedeniyle de diğer organlara ya da kalbinize ya da böbreğinize hasar verebiliyoruz. Bu nedenle de takiplerimize düzenli gelip takiplerimize, yani böyle tatile gittim, yorgundum, hastaydım gibi, gibi bahaneleri kesinlikle kullanmayıp düzenli aylık, üç aylık, altı aylık doktorunuzun önerisine göre takiplerimizi ihmal etmeden devam etmenizi öneriyoruz.